Bu bildiğimiz influenza, grip dediğimiz hastalık Avustralya'da başladı görülmeye. Orada mutasyona uğradı ki influenza virüslerin, grip yapan virüslerin temel karakteristiklerinden biri de sürekli olaraktan mutasyona uğramaları, şekil değiştirmeleri. O zaman ya bulaşıcılıkları ya da hastalandırıcılık, ağır hastalık yapıcı, ölüm yapıcı etkileri değişiyor, artıyor. Şu anki virüs daha bulaşıcı bir virüs ve Avustralya'dan okyanus bölgesinden yavaşça ülkemize doğru giriyor. Bu açıdan dikkatli olmamız lazım. Yüksek ateşiniz ve şiddetli halsizliğinize ek olarak kuru öksürüğünüz, baş ağrınız, karın ağrınız, bulantı kusmanız varsa zaten gripsiniz demektir. Yani bunun semptomları değişmiyor. Sadece bulaşıcılığı artıyor. Kış aylarında virüs kolay bulaşır. Çünkü neden? Soğuk hava, nemli hava virüsün yaşam şartlarını kolaylaştırıyor. Aynı zamanda soğuk hava bizim burunda ve boğazdaki savunma sistemlerimizi yavaştan pasif alıyor, inhibe ediyor. Aynı zamanda da soğuk havada insanların daha fazla kapalı ortamda bulunması yüzünden daha da kolay bulaşır insanlardan birbirine hale geliyor. H3N2 suşu, influenza'nın yeni gelen mutajen suş daha da bulaşıcı, etki katlanıyor. Burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü biz hastalığı bulaştırabiliriz. Kimlerde dikkatli olmalıyız? Rezervleri kısıtlı olan çocuklarda, gebelerde, yaşlılarda, kronik hastalığı olan insanlarda bu rezervlerin kısıtlı olması hastalığı daha da bu mutajen virüsün hastalandırıcılık özelliğinin artmasıyla beraber daha da tehlikeli bir hale getiriyor. Covid salgını yaşadık. Bu Covid salgınında en son Omikron suşu vardı. 2022 yılında Ocak ayından sonra, 2022'nin ocağından hemen yılbaşından sonra vaka sayıları 100-120 bin liraya tırmanarak da artık koronavirüs insana evrimleşti ve diyebiliriz ki insan koronavirüsü halini aldı. Yani bir nevi artık Covid gripleşti. Bu tip tipik olarak human koronavirüsler, insana evrimleşmiş koronavirüsler 4 yılda bir salgın yapar. 2022 Mart'ta son görülen vakalar mevcuttu. 4 yıl geçti. 2026 Mart'a da geliyoruz. Bir yanda mutajen influenzamız, bir yanda insana evrimleşmiş koronavirüslerin tipik salgını, 4 yılda bir salgınların zamanı 2026 Mart'a giriyoruz. Ben bu açıdan insanlarımızı dikkatli olmaya çağırıyorum.